Müminler huzur bulur. Günahları af olur. Bayram günü gelince cehennemden kurtulur.
Cıvıl cıvıl çocukların da olduğu Cıvıl Cıvıl Ramazan programına hepiniz hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlarım, bugün Arefe, bugün bol bol ibadet edilen bir gün. Arefe gününüz mübarek olsun bakalım. Evet çocuklar, sizler de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet çocuklar, on bir ayın sultanı Ramazan bitiyor, sonuna geldik. Bir yanımız hüzünlü, üzülüyoruz ama bir yanımız da sevinçli. Neden? Çünkü yarın Evet, seviniyor muyuz?
Bayram. Evet.
Hadi bakalım alkışlarla belli edin o zaman sevincinizi. Çok güzel. Evet çocuklar, sizler de ellerinize almışsınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Son günde buradasınız. Şöyle sizleri yakından tanıyayım, duygularınızı da alalım. Çünkü bugün son gün ya, belki biraz hüzünlüsünüz ama sevinçliyiz de. Hadi bakalım anlat bana kendini şöyle.
Benim adım İbrahim, on yaşındayım. Ee, hobilerim futbol oynamak. Ee, Kur'an okumayı seviyorum, namaz kılmayı seviyorum. Sahura da kalkıyorum. İftara da çok seviniyorum.
Maşallah sana. Elbette Müslümanız, Kur'an okuyoruz, namaz kılıyoruz değil mi? Çok güzel, örnek bir Müslümansın o zaman. Maşallah sana. Peki Ramazan'ın son günündeyiz. Oruç tutmayı seviyorum dedin, oruçluyum dedin. Sahura kalktın mı arkadaşım?
Evet.
Son sahur biraz hüzünlü oluyor, doğru mu? Ailene duymuşsundur değil mi?
Evet.
İnşallah da şöyle bu akşam en güzel şekilde iftara sofrasını donatırsınız, oturursunuz, muhabbetlerle uğurlarsınız Ramazan'ı. Ama yarın da bayram.
Evet.
Peki yarın bayram, ne yapmayı düşünüyorsun?
Ee, herkes yani ailemi işte e, mesela neneme gitmek istiyorum. Ama halamın kocası hasta. Onlara gidemiyoruz ama amcama da gidebiliyoruz.
Geçmiş olsun, enişten rahatsız, Allah şifa versin.
Amin.
Ama büyüklerimi ziyaret etmek istiyorum diyorsun, değil mi? Çok güzel.
Evet.
Bir de çocuklar genelde bayram gününde bir şeye seviniyorlar. Biliyor musun nedir o?
Para.
<laughs> Evet, sen de seviniyor musun?
Evet.
İnanıyorum. Evet, elbette. Bak onu atladın işte. Hadi bakalım inşallah yarın bol bol harçlık kazanırsın, bol bol harçlık toplarsın. Büyüklerini ziyaret edersin, güzel bir bayram geçirirsin.
İnşallah.
Hadi bakalım arkadaşım, seni de bir tanıyalım.
Benim adım Berkant, on bir yaşındayım. Ricarda Huch Gymnasium'a gidiyorum ve benim hobilerim futbol ile basketbol.
Maşallah sana. Gittiğin bir kulüp var mı?
Futbol bir takımda oynuyorum da basketbol oynamıyorum.
Evet. Ama futbola gidiyorsun. Yeterli bence. Çünkü o genelde böyle e, zamanı dolduruyor. Hafta sonunda oluyor değil mi?
Hangi futbol takıma gidiyorsun?
A T S Krefeld.
Hmm, çok güzel. Aferin sana. Hareket güzeldir. Ama Ramazan ayında zorlandığın oldu mu?
Yok.
Tutabildin mi oruç arkadaşım?
Tutabildim.
Aferin. Bugün de son gün. Sahura kalktın mı son defa?
Maalesef. Evet.
Evet. Maalesef uğurluyoruz Ramazan'ı. Değil mi? Ama Ramazan'ı yaşatana, gösterene şükürler olsun. Bu ay tutmak nasip oldu, karşılamak nasip oldu değil mi?
Hı hı.
Dua yapmak, hatimler yapmak nasip oldu elhamdülillah. Ama yarın da bayram arkadaşım.
Evet.
Peki sen bayramını nasıl değerlendireceksin?
Ee, şimdi tam bilmiyorum da ama belki ben şimdi amcalarıma giderim. Ee, şimdi de- iki tane amcam var. Ee, belki de babaanneme giderim.
Evet.
O zaman da.
Elbette büyüklerimizi ziyaret etmeyi ihmal etmeyelim, tamam mı? Cıvıl cıvıl geçirin bayram gününüzü. Hadi bakalım çocuklar. Ne yapıyoruz? Birbirimize yarışıyoruz, öğreniyoruz, eğleniyoruz değil mi? Ama oyunun kaybedeni yok diyoruz her zaman.
Hı hı.
Sizler de şöyle arkadaşlar için bir canlı alkışlıyor, alkışlayabilirsiniz. O halde ben Ramazan'ın son gününde son sorularıma geçebilirim. Tamam mı? Hadi bakalım, soru bir geliyor. İkindi namazı kaç rekattır? A sekiz, B on, C beş.
Sekiz.
sekiz rekattır. Evet, puanımızı alıyorsun. Aferin sana. İkinci soru geliyor. Orucu genelde hangi meyve ile açarız? A. Çilek, B. Hurma, C. Elma.
Hurma.
Hurma. Aferin size. Birebir gidiyoruz. Evet çocuklar, ikinci sorumuzun cevabı da geldi. Arkadaşımız Berkant hurma dedi ve puanımızı aldı. Yani bir bir alkışlıyoruz. Şimdi üçüncü soru geliyor. Hadi bakalım. Hangisi peygamberimizin oğlunun ismidir? A. Salih, B. Ömer, C. Kasım. Berkant.
A.
Salih mi? Maalesef değil arkadaşım.
Kasım.
Kasım, evet, puanı alıyorsun İbrahim. Maşallah sana. Evet, iki bir oldu. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Hadi bakalım. İbrahim iki, Berkant bir. Geliyor sorumuz. Öğle vaktinin bitiminden başlayıp güneş batıncaya kadar devam kılınan namaz vakti hangisidir?
A. Öğlen, B. Akşam, C. İkindi. İbrahim.
Akşam.
Maalesef değil. Tekrar soruyu okuyorum, tamam mı? Öğlen vaktinin bitiminden başlayıp güneş batıncaya kadar devam kılınabilen namaz vakti hangisidir? Tekrar İbrahim bastı.
İkindi.
İkindi arkadaşım, aferin sana. Ne yaptık? Üçe bir oldu. Son sorumuz geliyor. Kader ve kazaya inanmak neyin şartıdır? A. İmanın şartı. B. İslam'ın şartı. C. Ahlakın şartı. İbrahim.
İmanın şartı.
İmanın şartı elbette. Alkışlıyoruz. Oyunun kazananı İbrahim oldu. Kaybedeni olmadı. Öğrendik, eğlendik. Doğru mu arkadaşlarım? Evet. Evet, maşallah sizlere. Şimdi bir de Berkant ve İbrahim, Esma-ül Hüsna ağacımız var. Son esmalarımız var. Çünkü bizler değerli arkadaşlarım Ramazan boyunca esmalarla ağacımızı süsledik biliyorsunuz. Ve esmaları öğrendik bu vesile ile eğlenerek oyunlarla öğrenmiş olduk. Son esmalarımızı çekiyoruz. Arkadaşlarımı ortaya davet ediyorum. Evet arkadaşlarım, elhamdülillah en güzel şekilde esmaları tamamlamak üzere arkadaşlarıma tekrar uzatıyorum. İbrahim al bakalım. Canlı canlı okuyoruz.
El hakem. Mutlak hakim, hakim olan. Hikmetle hükmeden.
El Hakem, mutlak hakim olan. Buyur bakalım.
El Hafız, her şeyi koruyan.
Maşallah sana. Ben de alıyorum. Son esmamızı çekiyorum. Ve el ahır, el ahir, ebedi olan. Evet, esmalarımızı tamamladık elhamdülillah. Şimdi ağacımıza doğru gidebiliriz. Evet, İbrahim ve Berkant. Geldik esma ağacımızın yanına. Esmalı ağacımızın çok güzel şekilde yeşillenmiş, esmalarla donatılmış. Bizler de son yapraklarımızı asalım. Şu şekilde. Alın bakalım. Sizler de asabilirsiniz. Elhamdülillah. Esma-ül Hüsna ağacımızı beğendiniz mi çocuklar?
Evet.
Son esmaları da asmak sizlere nasip oldu.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Şimdi İbrahim ne yapıyoruz?
Hediyelere gidiyoruz.
Hediyelerimize geçiyoruz. Gelin bakalım. Evet değerli arkadaşlarım, geldik hediye takdimine. Çocuklarımız çok güzel yarıştılar, renk kattılar, eğlendiler, öğrendiler. Doğru mu İbrahim, Berkant? Ben sizlere teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. Çok güzel yarıştınız. Şu şekilde hediyeleri vermek istiyorum. Evet, ne demiştik? Ramazan'ın son günü demiştik. Ama tekrardan sizlerle şu an Ramazan'la Sultan Kuklalarımız beraber olacak. Biliyorsunuz ki Ramazan'dan bu yana demiştik ki Çocuk Kulübümüzün Minik Eller projesi var. Hasene Derneğimizde bir oldular ve sizleri, yani sizlerin köşeniz, köşenizdeki sadakalarınızı alıp da yetimhanelere gönderecekler ve oyun parkı açmasına vesile olacaklar. Lütfen sadakaları göndermeyi unutmayın. İsteyenler teslim etsinler ve oyun parkı açılmasına vesile olalım hep birlikte. Tamam mı çocuklar? Hadi bakalım gelin, yanıma gelebilirsiniz. Şöyle bir son günümüzden bir el sallayalım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. İnşallah tekrardan seneye buluşmak üzere diyorum. Sizleri kuklalarla baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Abi, abi karar veremiyorum.
Ha, ne oldu? Hayırdır Sultan?
Yarın bayram ya. Sarı elbisemi mi yoksa pembe elbisemi mi giysem bilemedim.
Hmm. Bana sorarsan pembe derim kardeşim. Pembe çünkü sana çok güzel yakışıyor.
Ha, ya demek öyle. Hmm, sen öyle diyorsan öyle yaparım o zaman abi. Yarın pembe elbisemi giyeyim. Zaten annem de yeni ayakkabı almıştı. Altını da onları giyerim. Sonra hep birlikte dedemlere gider, ellerini öperiz.
Senin ne güzel bayram planların var öyle. İnşallah kardeşim. Ben de çok heyecanlıyım, çok sevinçliyim kardeşim. Yarın bayram olacağından dolayı.
Ben de. E, fakat abi sana bir sorum olacaktı. E, sen hani benden büyüksün ya.
Buyur kardeşim.
O zaman ben senin elini de öpecek miyim?
E, yani öpersen çok memnun olurum kardeşim. Belki sana bir hediyem de olabilir, bilemiyorum.
Hediye mi dedin? Ne aldın bana abi?
Hmm, sürpriz söyleyemem.
Aa, lütfen abi, lütfen söyle söyle lütfen.
Harçlık değil, onu sana söyleyeyim. Ama inanıyorum ki çok beğeneceğim bir hediye olacak.
Aa, ne acaba? Ama ben çok merak ettim abi. Lütfen söyle, lütfen.
Hmm, demek o, sen bu gece uyuyamayacaksın anlaşılan hediyeyi öğrenmeden.
Evet.
Tamam, ben o zaman senin hediyeni alıp geliyorum hemen.
Yaşasın. Abim ne aldı acaba bana? Ne aldı, ne aldı? Hmm. Ne?
Ve Sultan, seni çocuk kulübü üyesi yaptım kardeşim.
Aa,
Sana olan bayram hediyem buydu.
çocuk kulübü mü? Aa, ben orada Esma'yla Kadir'i görüyorum abi.
Evet, ekranlara çıkıyorlar ya, oradan tanıyorsun değil mi sen de?
Evet, tanıyorum onları. E, nasıl bir şey bu çocuk kulübü üyeliği?
Bak, çocuk kulübü üyelerine gittikleri camide çok çok güzel faaliyetler yapıyorlar. Hem öğreniyorlar hem de eğleniyorlar.
Hmm.
Ayrıca her ay evimize bir tane Gökkuşağı dergisi de gelecek.
<gasps> Ne güzel.
Ve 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 en güzeli de sana doğum gününde özel bir hediye gelecek kardeşim.
Ay abicim çok sevindim, yaşasın canım abim benim. Ee, onun üstünde benim resmim de var abi, şimdi gördüm.
<laughs> Evet kardeşim, bak sana özel bir kartta çıkardırdım.
Aa, yani her çocuğa bu, böyle bir kart mı veriyorlar o zaman üye olunca?
Evet kardeşim, her üye olan çocuk çocuğa böyle bir kart gidiyor.
Ne kadar güzel.
Bu kartta güzel resmi var, ismi yazıyor. Bak bugünden sana bu üyelik kartını verdim.
Hmm.
Bakalım belki yarın cebine harçlık da sokarım.
Ay canım abim benim. Seni çok seviyorum.
Canım kardeşim.
Yaşasın.
Şimdiden bayramımız mübarek olsun Sultan. Rab
Bayramımız mübarek olsun abi.
Rabbim nice bayramlara eriştirsin bizleri inşallah.
Amin.